Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte yine çiftlikteyiz ve amcam koyun gidiyor. Onun yanına geldim. Koyun otlatıyor. Ona yardım edeceğim arkadaşlar. Evet, az kaldı, gidiyoruz.
Gezmeye mi geldin?
Bu şekilde. Havada arkadaşlar bugün çok güzel.
Gel.
Arkadaşlar şimdi amcam koyunlar böyle bu tarafa gelince su şişesini unutmuş. Şimdi onu alacağız. Evet, bakıyoruz. Ah tamam, böyle. Dur, şu an bir şey diyorlar. Anlamıyorum. Uzaktayız bayağı. Oradalar. Bakın şu anda diğer tarafa atlattılar. Bakıyorum ama kesin bulamayacağım. Evet. Şimdi böyle bakıyorum ama şu an hiç gözükmüyor. Şöyle göstereyim size. Evet, bu şekilde. Çiftlik hayatını merak edenler. Burası bu şekilde. Kesin bulamayacağım. Kesin. Çok gittim. Acaba çok mu gittim ya?
Su şişesi olabilir. Sorayım. Amca! Bu mu? Evet var. Evet. Aslında suyun hani kabı nasıl diye söylemişti de. Unuttum. Oradalar, <laughs> çok uzaktalar. Göstereyim size nerede olduklarını. Evet. Büyük bir ihtimal buradalar. Hayır, buradalarmış. Tamam. Bu şekilde. O zaman ben koşayım. Kamerayı kapatırım çünkü zaten çok sarstı kamera. Yani telefonum. Yürürken. O zaman kapatıyorum. Yoruldum. Burası çok büyük bir yer böyle. Tarla. Tabii bizim çünkü şu tarafta kalıyor. Böyle.
Gel.
Arkadaşlar böyle sizden sonra böyle yarım saat bir saat falan geçti yani. Yaklaşık. Kardeşim ve amcam gitti. Ben kaldım. Montlarla birlikte kalmışım arkadaşlar. Şu anda hiçbir şey konuşamıyorum. Yoruldum. Bu şekilde şu anda çok fazla bir şey konuşamayacağım. Zaten saçımdan da düşüyor. Rüzgar çoğaldı. Beni sürüklüyor. Bu şekilde hatta sesimi bile duyamıyor olabilirsiniz şu anda. O zaman ben kapatıyorum. Şarjım da az zaten. 35 kaldı. Umarım yeter videoya. Yetmezse de zaten şarj aleti getirdim. Şu durumda bitmesin yani şu an şurada bitmez umarım. Bu şekilde hatta yani az sonra falan ben size geri şey yaparım.
Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Ne yaptık? Arkadaşlar biz amcamın koyunlarını otlattıktan sonra silmedim. Çünkü çok yoruldum. Hem de zaten hıbızı girdiler. O zaman ben su içiyordum tabii ki de. Arkadaşlar ondan sonra ben tavuklarımı çıkardım. Yani aslında iki tane tatlı bir tavuğum var. Onları da size göstermek istedim. O zaman onları size göstereyim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere iki tane de tavuğum burada. İlk öndeki minnak olan onun ismi Süslü. Diğerinin ise Kepezli arkadaşlar. Bu şekilde. Bunlar <clears throat> yayılsın diye böyle ot yesinler diye dışarı çıkardım. Onlar da yayılıyor ama tabii ki de çok fazla rüzgar olduğu için biraz da dikkat ediyorum ve her zaman başlarındayım çünkü köpek gelirse onları yer.